Welcome to my channel. In this video, we are going to wrestle with the famous streamer Speed. As you know, he is taking a tour in Europe. I invited him to my video, said that if you want to wrestle someone, that's me. I'm waiting for him to arrive here. Before starting to the video, I want to say an important thing. If you watch the content and like the videos, please don't forget to subscribe. Most of the viewers are not subscribers. I need your support, please guys. Now, I'm waiting. Come here, Speed.
For what?
Hello, bro.
Damn, you big as hell. What's up?
Yes, you want this.
Yeah.
You want this, bro.
<laughs>
Make fight.
I'm your enemy.
Huh? Huh?
<laughs>
We about to fight?
Yes.
Of course.
Where the oil at?
Yes, we have oil.
Chat, me and him about to fight.
Ah.
Let's go. I'm ready. Let's go.
Open, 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 open. Bir tarafımda Tuna Tavus, diğer tarafımda Speed. Speed diyenlere kaldırsın. Evet. Hadi. Please. Okay, okay. Oh my God. Okay, okay, bravo.
Yeah. Come here, man.
Okay.
Yeah.
Tuna Tavus.
All right, come on, let's go.
Come on, man. You can push it.
Damn, I can't move him. I can't fucking move him.
From my leg. From my leg. Yeah. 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 Oh. Come on. Come on, man.
Tuna yıkıl, Tuna yıkıl, Tuna yıkıl.
Oğlum Tuna'yı nasıl yıkacak oğlum? Yıkamaz.
I quit, I quit, I quit, I quit, I quit, I quit, I quit.
There is a traditional notching technique in this wrestling system. One more, and I will knock you with like this.
One more? I need more oil then.
Yeah, yeah, yeah.
I need more oil.
Ver, ver, oyu ver, oyu ver.
I couldn't even move him, bro. He's massive, bro.
How much do you weigh?
one seventy.
I'm four oh five. <laughs>
Come on.
Nasıl yüz seksen beş kilo ya?
I can't. Ah, sit my ass. My ass.
This was a technique, man.
Bro,
Normalde elini sokup yapması lazım da.
You do it like this.
bravo, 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 bravo.
It's really fun to wrestle with you, man. Oh, strong, bro.
Hadi yeter. Bence yeter, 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 yeter.
I lost three times, bro. I'm done, bro. Yo, bro. Hey, let's get this all off you, man.
To clean that, you need to go to the Turkish hammam. It's kind of bad.
Bath? Where?
Yeah, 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 yeah. Nearby.
How far?
Like three, two miles. Now we are going to the Turkish hammam. I think it's his first time.
I don't know if he ever been in Turkey, but hamam is really good experience. One minute later, we are here.
You getting this too?
Yeah, yeah, of course.
You like you take your drawers off and everything? Can you even fit this?
Because it doesn't fit. Yeah, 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 yeah.
Daha önce kendisiyle çok konuştuk. İstanbul'a geleceğini söyledi. Ben de mekanımda ağırlarım dedim. Ya dedi benim hani bir tur rehberim yok. Eskaza geziyorum. Sen gelir misin benimle? Dedim gelirim. Gittim işte. Ona ne yapmak istediğini sordum. Güreş...
Sen bir de yurt dışında işin vardı, onu ektin.
Tabii, Fransa'daydım.
Evet.
Ben Fransa'ya gitmiştim annemle gezmeye. Bana öyle deyince geldim. Onun istediği yerlere götürdüm onu. Hatta güreşi bile merak ediyormuş. Dedik ya güreş yapmak istiyorum. Dedim Tuna diye bir arkadaşım var. Hani yapmak ister misin? Böyle gelişti. Tabii sosyal medyada neden bu kadar linçliyorlar, kötülüyorlar anlamıyorum.
Arkadaşlar hiç kamerada gözüktüğü gibi bir ortam yok. Böyle rahat rahat hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim. A bak işte ne bileyim Ayasofya falan değil. O kadar kaotik bir ortam ki arabayla gidiyoruz. Önümüze elli bir tane motor kırıyor, cama vuruyorlar. Yani çok zor bir organizasyon. Sana helal olsun. En iyi şekilde yönettin abi.
Abi, Sonuçta beğenirler beğenmezler. Burası benim vatanım. E bu çocuk da beni sosyal medyadan tanıyor ve geliyor bana mesaj, mesaj atıyor. Beni gezdirir misin diyor. İşte güreş yapmak istiyor. Hamama gitmek istiyor, yemek yemek istiyor. Ben İngilizcem on numara demiyorum. Benim İngilizcem zayıf da olabilir. Orada çevirmen de vardı. Burak dedi çevirmeni istemiyorum. Sen benimle konuşur musun dedi. Tamam dedim, konuştum. Hamama girdik. Altında şort var. Sosyal medyadan şimdi yazıyorlar. İşte Burak hamama girdi, altı gözüküyor. Altı nasıl gözükebilir? Ama yani neden böyle yapıyorlar? Yani neden saldırıyorlar? Niye sürekli bir
Oğlum ya adamın affedersin şeyi gözüküyor demişler Twitter'da. Lan fotoğrafta bir hafiften bir bulanıklık var fotoğrafta sanki mi falan filan da. Ya manyak mısın abi? Adam giymiş altına, boxer'ı var ada, altında.
Yo, Evet, boxer'ı mı şort bir şey vardı altında.
Fotoğrafı da öyle bir yerde S S almışlar ki.
Ten rengi mi giymiş o zaman?
Yok siyahtı sanki ya.
Ben hiç fark edemedim çünkü harbiden.
Lacivert ya sanki.
Koyu bir renkti yani.
Koyu koyu.
Koyu bir renk galiba ya.
Ama sansür atmışlar Twitter'da giden foto sansürlü.
Evet evet.
O yüzden anlaşılmıyor.
Bizimkilerde bir bir şey bir şey söyleyeceğim. Dediği doğru. İnanılmaz bir kompleks haline getirdiler. Yani bunu niye bu kadar komplekslendiler bilmiyorum. Alt tarafı bir yayıncı geldi, yayın yaptı yani. Seneye bir daha gelecek adam. Gelir, kesin gelir.
Maruz kalıyorum.
Hiç takma abi, sen var ya on numara pırıl pırıl bir adamsın.
Bu arada ilk geldiği en kötü, daha kötüydü bundan ilk geldiği zaman.
Beni yani Burak çağırdı
Evet.
İlk geçen sene mi gelmişti bir de?
Evet geçen seneydi galiba.
iki bin İki sene önce ya işte.
Galiba.
İki mi?
Onda hiçbir şey yapmadı ki.
Onda maç etkinliği için gelmemiş miydi? Şampiyonlar Ligi için geldi onda.
Güreşmeye o beni önermiş ona. Çok teşekkür ediyorum sana.
Sosyal medyada bazı arkadaşlar şey yazmış. Demiş ki işte Burak böyle yaptı, gitti onu kötü ağırladı. Arkadaş ne istiyorsa oraya götürdüm.
Evet, evet, evet.
Başka bir şey yapmadım. Bu benim götürdüğüm yerler benim babamın malı değil, benim şirketim de değil. Cebime de bir lira para gel- girmedi. Aksi cebimden para çıktı. Arkadaşımı gezdirmek adına. Neden böyle yapıyorlar? İnan bilmiyorum.
Hiç takma, hiç takma abi. Aklıma ne geldi biliyor musun? Hamama girdik ya.
Hı.
Hamama giren terler.
Hamama giren terler.
Aha.
Yani hamama giriyorsun, terliyorsun, bu hamburgeri yiyorsun, buraya geliyorsun.
Hani anladın mı? Hamama giren terledi, Tuna geldi yemeği yedi, o da beğendi. Etiler'deyiz. Burası da benim yeni açtığım restoran.
Ha evet, senin yeni şuben değil mi burası? İlk defa geldim ben de bu arada.
Evet abi.
Hayırlı olsun abi. Senle bir tekrardan bir dev yemekler yiyelim abi ya.
Bizim stadyumun oradaymış.
Yapalım, yapalım.
Yapalım yapalım.
Bugün aklıma geldin işte. Ya bana deyince ki Speed,
Yakın değil ya Mami.
Ha?
Burak hani güreş yapmak istiyorum ama senle değil, baba yiğit biriyle.
Öyle diyor.
Ya dedim ben e, zayıfım yani, ben baba yiğit değilim. Ama dedim bir arkadaşım var. Tuna, senin Instagram'ını açtım. Ben de bunu istiyorum. Sonra seni aradım.
Aa.
Dedim ki abi İstanbul'da mısın? İstanbul'dayım dedin. Abi dedim bekle, kesinleştirirsek gel. Ve yaptık. Yani bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Abi ben kimseye bir şey demek istemiyorum. Kimseye laf atmak da istemiyorum.
Hiç gerek yok, gerek yok.
Burası bizim ekmek teknemiz. Yani
Ya adam naif bir adam. Üzülüyor lan. Saldırmayın. Ya saldıracak bir şey yok bu arada ya. Ya en iyi, en iyi şekilde yaptın abi elinden geleni ya.
İnsanlar mesela bana diyor ki ya video çekelim. Abi diyorum ben video çok çekmiyorum YouTube'a.
Bir şey değil mi? Annesi çok iyi İngilizce konuşuyor ha Burak.
Ama ben seni seviyorum.
Evet.
Seninle anlaşabiliyorum.
Evet.
Sağ ol valla.
Seninle video çekmek isterim. Speed. Arkadaşım çekmek isterim. Yani belki de başkalarıyla video çekmiyorum diye beni işte kibirli hedef tahtasına koyuyorlar. Ya arkadaşlar bunu yapmayın. Ben YouTuber değilim. Tamam benim YouTube'da yirmi milyon takipçim var ama YouTuber değilim. Ben yemek videoları çekiyorum. Ben işimi yapmaya çalışıyorum. Bazıları diyor ki ya işte Burak şöyle. Yok ya altında şort var, boxer var. Adam diyor ki altı gözüküyor.
Orkun'a mı dedi lan acaba video çekmiyorum diye? Aa, arka planda öyle bir şey mi var lan acaba? Orkun'la video çekmediler falan zamanından falan.
Ya elini vicdanına koy.
Aa, drama mı?
Videoyu tamamını açın izleyin.
Hayda, oraya mı takılıyor?
Bu arada hamam da gözükse de ne olacak
Bilmiyorum.
Hayır olur mu?
abi?
Sen vardın orada. Sen de vardın.
Yok yok. Bu gözükmedi de hani gözükse bile abi hamamdayız abi.
Benim ya ben abi altında şort vardı. Ben ne münasebet burada insanlara kendimi göstereyim, teşhir edeyim ya.
Yok yok abi yok.
Ben böyle bir insan mıyım? Ne kadar ayıp ya.
Sen hiç sıkma canını.
Abi teşekkür ediyorum geldiğin için. Bizi kırmadın, bizi kırmadın.
Abi çok sağ ol beni aradığın için, çağırdığın için de.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hayırlı işler diyorum sana.
Her zaman bekliyorum.
Restoranda hayırlı olsun.
Ha güzel, sağ ol.
En kısa zamanda beraber bir şeyler yapalım.
Sağ ol. Herkesi bekliyoruz. İstanbul'da Etiler'deyiz.
Evet evet.
Etiler'de bu restorantım. Tuna bana uğurlu gelmişti. Vadi İstanbul'da açtım.
Sağ ol sağ ol abi.
Onun aracılığıyla insanlar yemeğe geldi. Beni tanıdılar. İnşallah gene beni tanırsınız.
İnşallah abi inşallah.
E, gene yemeğe gelirsiniz. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu. Sağ ol abi.
Abi sen sağ ol vallahi ya.
Hakkını Hakkını helal.
İngilizce başlayıp Türkçe kapattığımız acayip bir video oldu. Acayip bir tecrübeydi. Yani Speed gibi biriyle güreşmek bambaşka bir tecrübeydi. Hani orada zaten bir ciddi bir güreş değil yani. Olay makara muhabbet. Çok keyifliydi. Bayağı yorulduğumuz güzel de bir gün oldu. Güzel bir anı oldu. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda gerçekten çok uğraşıyoruz. Ama videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı kanala abone değil. Abone olarak destek olabilirsiniz. Beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Ha, nasıl içerikler istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yorumlara bakıyoruz. Video bitti. Bay bay.
Senin video ne zaman yayınlanıyor abi çektiğiniz?
Tuna'yla video var ya, gelir haftaya falan gelir herhalde o da. O da güzel bir videoydu.
Evet.
Evet, olaylar böyle. Amma büyütüldü oğlum, ne Twitter'da gündem lazımmış demek ya.
Ha, büyüdü ya.
Evet lazım.
Twitter'a bir gündem lazımmış.
Hep lazım ya.
Abone olsan, abone oğlum zaten ben Tuna'ya.
Abone ya.
Sezon başlamadı ya, herkesi topa tutuyorlar. Öyle mi diyorsun? YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.